Şimdi özellikle yaşlı hastalarımdan şu tür şikayetleri çok sık duyuyorum. Mesela 70 yaşında yaşlı bir teyze geliyor ve bana diyor ki Ahmet Bey evladım. Evladım ben her gün güneşleniyorum. Fakat baktırıyorum ya kanda benim D vitaminim yerlerde sürünüyor. Teyzeciğim diyorum, sen kolesterol hapı içiyor musun? Tabii Ahmet Bey evladım diyor. 20 seneden beri içiyorum. Devam et diyorum. Bir başkası diyor ki, gene yaşlı bir teyze veya amcam, Ahmet Bey evladım, benim de sebzem, bakliyatım, etim, sakatatım, balığım, kuru yemişim, her şeyi yiyorum. Fakat baktırıyorum kanımda B12 magnezyum düşük çıkıyor. Bey amca diyorum veya hanım teyze diyorum. Siz acaba mide koruyucu alıyor musun? Tabii diyorlar. Hem de kimi 10 senedir, kimi 20 senedir. Bakın, kolesterol hapları D vitamininin sentezini bozar. Dolayısıyla kolesterol hapı içiyorsanız D vitamininizin düşük çıkması gayet normaldir. Şayet mide koruyucu alıyorsanız bunların emilimi bozulduğu için de magnezyumunuzun, B12'nizin düşük çıkması Allah'ın emridir. Ya.